Arkadaşlar şimdi Konya Novada alışveriş merkezine geldik. Burada inşallah annemle kardeşime küçük bir hediye bakacağız. Alışveriş merkezine girmek üzereyiz şimdi. Rüzgar günü. Evet. Novada değil mi? H E S kodu. H E S kodumuzu açalım. Evet. Ama tamam ben gireyim bakayım. Büyük tava. Tencere seti var. Şu çaydanlık güzel arkadaşlar. dört yüz liraymış. Büyük bayağı bir. Güzel. Korkmaz'da bulamadık büyük tava. Gözleme tavası. Gel anneciğim. Şimdi Bernardo'ya, Şefir'e bakacağım. Karaca'ya bakacağım. Bakalım bulabilecek miyiz? Madame Coco'dan da güzel şeyler olabilir aslında. Gel anneciğim. Madame Coco'dan ne alabilirim? Bakalım. <laughs> İki kişilik yemek takımı. Efendim anneciğim. Şefir'e mı? Babanın yanında olur annem sen. Bernardo, Şefir'e bakalım. Burası kafe yeri anneciğim. Karaca'ya gidelim bir bakalım. Karaca'da var mı acaba? Büyük gözleme tavası bulabilecek miyiz burada? Ben Ender'den almıştım. Karaca'da vardır umarım. Arkadaşlar bir tane baharat takımı buldum. yedi parça, evet.
Çok şirin görünüyor.
otuz liraymış. Bundan kendime alıyorum.
otuz beş, o otuz.
Bu da güzel. Hangisi olsun Fulya'cığım?
Yani şu daha şirin duruyor.
Bu daha mı şimdi? Tamam bundan alalım biz.
Ama bu da güzel duruyor yani.
Şundan alalım kızım. Şundan.
Karaca'nın tencere setleri var. Güzel tavalar, tencereler. Şu tava olur mu acaba? Biraz büyük ama. Bu tavanın daha büyüğü var mı? Maalesef yok. Çelik set dört yüz elli değil mi böyle komple? Bu da dört yüz. Hangisi Mustafa? Bir dört yüz.
Bence şu daha uygun. Çünkü bunun şeyleri de var, aletlerim.
Evet, ben gezinmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bakıyorum ne var ne yok. Eşim de şimdi ütü bakmaya gitti. Nevresim takımı beş tonlarda bulamadım. Setler var burada. Bir tane battaniye baktım şu şekilde, bakın çok güzel. Bundan da alıyorum. Bakın şu şamdan. Güzel. yüz otuz lira. Dekoratif tabak. seksen beş lira. Güzelmiş bu da bakın. Çok dekor güzel duruyor. Evet, gayet güzel. Evet, evet. Gayet şık. Evet, bu set halinde Karaca'da indirim var. Ha, tabaklar çok şık. Bu tabak seti altı yüz lira. Çok iyiymiş. yirmi altı parça kahvaltı seti. Aa, çok şık bir takım. Bu da çok güzel. Kuşlu, çok güzel. Kahvaltı setleri de güzel arkadaşlar. Şam'dan yemek takımları var. Daha önce gördüğümüz modeller bunlar.
Karaca'da. Yemek takımı altı yüz lira. yirmi dört parça yemek takımı üç yüz lira. Bakın gayet uygun bence. Burası dört yüz elli lira. Burası üç yüz lira. dört yüz elli lira. iki bin liraya setler var. Şu takım on sekiz parça. iki yüz otuz lira, güzel ama gayet güzel. Arkadaki takım altı kişilik üç yüz lira. Bu da güzel. Bakalım. Şu dikkatimi çekti. yirmi altı parça kahvaltı seti. iki yüz elli lira. Karaca'nın pirinç kahvaltı seti iki yüz elli lira. yirmi altı parça iki yüz elli lira. Bence çok güzel indirim var arkadaşlar. Çok hoş. Gerçekten. Bu da üç yüz lira. Evet, bu benim kahvaltı takımımdan arkadaşlar. üç yüz lira. Demin görmüş dört yüz elli lira. Dörtlü tencere çelik üç yüz lira. üç yüz lira çelik tencere seti. iki yüz liraya altı parça var. Bakın şunlar da güzel, iki yüz lira. Çaydanlıklar, baharatlıklar. Şuraya bakalım. bin iki yüz lira bu takımlar. Güzel takımlar var. Damla elips modelinde olanlar var. Gördüğünüz gibi dört yüz lira. Blender altı yüz lira Karaca'nın seti. sekiz yüz lira kettle'lar. Yemek kaşık çatal setleri yedi yüz lira. üç yüz elli lira. Kaç parça? altmış parça. Geldi mi? Tamam, hemen geliyorum. Şu çaydanlıklara bakayım. Uygun fiyatı bayağı değil mi?
Aslında gelirdi
Siz Malatyalı mısınız? Malatyalı, pardon. İyi değil mi fiyatı ama?
sekiz iyi, param varsa alacağım. Paran yoksa
Çok bulaşsın. Güzele benziyor ama.
Ama hepsinin şeyini Bu mu yoksa aynı mı? Nereye farklı
Diğer tarafta da iki yüz liraya var ama bakın şu cam hazneli.
Ha.
Hangisi daha iyi? Metal daha iyi değil mi?
Daha
Hı. Evet arkadaşlar, Karaca'da çok güzel bir nevresim pike takımı değil mi? Ben YouTuber'ım da bir yandan da. Hı. Güzel ama değil mi? Güzel duruyor. Çok hoş duruyor. Filli olması herhalde. Sıkıntı olmaz.
Yani o kadar kötü durmuyor. Model çok hoş.
Çok hoş değil mi? Farklı bir model. Evet, teşekkür ederim. Şöyle kapatalım. Ben bunu hediye olarak alıyorum o zaman. Pike takımı ve nevresim takımı. Arkadaşlar burada çok güzel bir abajur gördüm. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Hoşuma gitti. Ne kadarmış bu abajurlar. Fiyatını göremiyorum ama. Ay çok şık duruyor. yedi yüz seksen lira arkadaşlar bu abajur. Ama güzel duruyor. Linens. Gördüğünüz gibi. Nevresim takımları yüz lira. Burası da gayet güzel. Ama abajur takımı hoşuma gitti özellikle. Karaca'dan çıktım. Alacaklarımı aldım. Şimdi Migros'a eşimin yanına doğru yürüyorum arkadaşlar. Bugünlük alışverişimiz bitti. Bir sonraki vlogumuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.